Fındık bahçesi yosunlaşma problemi. Arkadaşlar yosun bahçenizden gitsin istiyorsanız pH seviyeniz çok düşük demektir. Bu kadar yosun varsa bakın böyle bir yosun tabakası oluştuysa sizin bahçenizde de pH seviyesi çok düşük ve bahçeniz çok bakımsız demektir arkadaşlar. Eğer bakarsanız sizin bahçenizde böyle olur. Gördüğünüz gibi hemen aynı yerde iki farklı durum. Yosunlaşmayı engeller bu şekilde bakım yapar, çapalama yapar, gübre atar, kireç atarsanız sizin bahçenizde böyle olabilir arkadaşlar. Bakarsanız bağ olur, bakmazsanız çöl olur arkadaşlar. Bu yosunlaşmanın sonu çölleşmedir arkadaşlar. Buraya toprağa hiçbir şekilde güneş vuramaz. Güneş vuramadığı için de bu toprak güneşten hiçbir gıda alamaz. Çöl olur arkadaşlar bildiğiniz çöl olur.